Takıp geriye gidiyorsun burada.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim.
Geçmesini bekliyorum.
Bu olaydan bağımsız olarak, yani bu olayın sonrası olarak değerlendiriyoruz değil mi? Hani bu olaydan bağımsız değerlendiriyoruz.
Evet, daha şey değerlendirmedik.
Ha, okey.
O virajı değerlendirmedik daha.
Şimdi tamam. Tamam, şu an bu olaydan sonra bu olayın ardından yapılan hareket, burada yapılan hareket tamamen Muhammed Özcan'ın unutkanlığı ya da ihmalkarlığı olabilir, şanssızlığı olabilir. Reset to car'a basabilirdi ve bundan kurtulabilirdi. Ben Arda ile aynı fikirdeyim. Pistte tehlikeli dönüş dediğimiz şey tam olarak bu değil ama hani pistte tehlikeli hareket olabilir. Mesela Kerem Özcan'ın şeyi hatırlayın. Geri geri gidip de dönmediğini hatırlayın Kanada'da.
Hı hı.
Hatırladınız mı? Hep geri geri gitti. 10 saniye boyunca saydık hatta.
Evet. Start düzlüğünde.
Düzeltmedi kendini. Evet. Ve tehlikeli hareketti mesela. Bunun gibi düşünün bunda. Ve burada rakibini engelledi. Dönememiş. Keşke reset to track yapsaydı. O da onun şanssızlığı. Kendisinin hatası olduğunu düşünüyorum. O yüzden bir ceza puanı düşünüyorum. Var mı itiraz olan buna?
Emirhan sen ne diyorsun?
Ya yok, ben de aslında oraya bağlayamadım ama söyleyecektim yani.
<laughs> Ben bağladım.
<laughs> Sağ ol.
Norveç'tim. Sıkıntı yok.
Ben de aslında Atilla'yı engellediği için bence de şey yapması lazımdı. Geri vitese takmadan önce geçmesini beklemesi lazımdı Atilla'nın.
Hı hı.
Ondan sonra arabayı düzeltmesi gerekirdi. Engellemiş. O yüzden bir ceza puanı.
Evet. Şimdi asıl tamam.
Önce Fırat'tan izleyelim. Şimdi burada bir şey var. Ben bu şekilde geçildim, bu şekilde geçerim psikolojisi var. Bu yarışçılarda olur. Onu geç, onu saymayalım.
Hı hı. Biraz geriye alalım tekrar.
Burada ne kadar açık bırakmış sizce Muhammed kapıyı?
Ben açıkçası açık bıraktığını düşünmüyorum. Çünkü frenleme anına geliyorlar. Ya zaten frenlemede yön değiştiremez ve bu virajı zaten içten alamaz. Ben bir sorun görmüyorum yani açık bıraktığını düşünmüyorum burada.
Aslında mesela ilk virajdaki olayda frenlemeye gelmeden önce şey oluyor. Fırat'ta kırmızı ok çıkıyor. Yani Muhammed Özcan aslında arka lastiğin oraya kadar hani yan yana, tırnak içinde yan yana diyebileceğimiz kadar yakındı.
Hı hı.
Ama burada tamamen hani geç frenli bir atak var.
Evet.
Daha yanına gelmeden.
Ya frenlemeden sonra kırmızı ok çıkıyor. Şurada göstereyim.
Evet. Evet.
Yarışın 11.
Ya,
turu hard lastik var. Stratejiyi değiştirecek bir hamle. Yani Muhammed açısından söylüyorum. Muhammed'in zararlarından bahsediyorum. Bir kanat kırma var. Fırat'ta bir sıkıntı yok. Bir hasar yok. Bu ne ceza puanını ne düşünüyorsunuz? Ha bir de 3 kişi ya bu olayın etkilenme olayı var. Yani bu olaydan dolayı 3 kişi etkileniyor.
Evet.
Böyle bir durum var. Bu olaydan dolayı 3 kişinin yarışı etkileniyor. Ayrıca ne düşünüyorsunuz? Kaç ceza puanı düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Ya ben şuraya bir açıklık getireyim de ben açıkçası çok kararsız kaldım burada çünkü ya ben bu videoyu yavaş yavaş oynattığım zaman da şunu görüyorum. Evet, şimdi kare kare oynatacağım izleyenlere. Daha temas etmediler bu arada. Hala temas etmediler. Şu anda temas ettiler. Şu karede temas ediyorlar. Yani ben buradan anlıyorum ki Tuysam Ekşi, pardon, Fırat Özdemir sağda olmasaydı Muhammed Özcan yine duvara çarpacaktı. He, ama kanat hasarı bu kadar fazla olmazdı. Çünkü Fırat Özdemir'den de bir ivme kazanıyor duvara karşı. Yani çok kararsızım ama.
Ya pilot şunu söyleyebilir. Karaca ile Fırat'ın bir pozisyonu vardı, hatırlıyor musunuz şeyde? Macaristan'da. Dediği şey şuydu. Karaca, ben onun ne kadar hızlı geldiğini gördüm. O yüzden içeriye almadım. İçeriye alsaydım çok büyük kaza yaşardık. Siz orada Fırat'a ceza çıkarmadınız demişti. Şimdi burada Muhammed Özcan da kendi şöyle savunabilir. Abi ben dönerdim orayı. Bak şimdi direksiyon hareketlerine bakarak konuşuyorum bunu. Ben orayı dönerdim ama Fırat öyle bir daldı ki dönemedim. Dediği zaman hiçbir şey diyemiyorsun. Çünkü direksiyon hareketlerine bakmanızı istiyorum. Açıya bakmanızı istiyorum. Yani bence dönerdi. Fırat'ta bak, Fırat'a bak, şurada temas yaşıyor zaten. Biraz oynat. Devam et. Devam et, devam et, devam et. Dur burada. Burada dur.
Hı hı,
Bak daha burada lastikler temas yaşıyor zaten. Burada bir temas var.
Sağ önle Fırat'a sol arkası.
Evet. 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 Yani ben burayı döneceğini düşünüyorum Muhammed. Ya Muhammed bunu savunursa da bir şey diyemezsin çünkü gerçekten dönebilir. Yani evet duvara vurmuş ama o pozisyonla birlikte bağdaştırdığım zaman burada Muhammed'in ben burayı dönebileceğini düşünüyorum. Yani o daha kanada vurmadan burada
hı hı.
bir temas var. Ha, şunu söyleyebilirsiniz. Muhammed açık bırakmış olabilir ya da orada çok hız taşımış olabilir. İşte Fırat'ın ne kadar hız taşıdığını tartışabiliriz. Neden böyle burada bir atak yapmayı denediğini hatırlatabiliriz. Ama sonuç olarak burada yapılan bu hata ya da bu atak 3 kişinin yarışına direkt olarak etki etti. Bir kişiyi de kanadını kırdı. O yüzden arkadaşlar benim yorumum bu kadar. Sizin verdiğiniz cezalara göre ben de bir şey söyleyeceğim.
Emirhan senden yorum alalım.
Ben de aslında Hakan abiyle aynı düşünüyorum. Burada sanki şey var gibi, hani duvara doğru itme var gibi. Çünkü Fırat'tan izlersek o da aslında çok güç bela duruyor duvara girmemek için.
Hı hı.
Hani yoksa biraz daha hızlı taşıyor, muhtemelen o da şeye girecek. Bariyerlere. Burada hem Muhammed Özcan kanat kırıyor. Bir de çok içeriden giriyor ya. Hani o açıyla dönmek çok zor orayı.
Çok zor pozisyon ya.
Evet. Çok zor gerçekten.
Çok zor ya gerçekten.
Ben burada yani hem Muhammed Özcan'ın kanat hasarı var. Ardından Tuistam'ın da kanadı kırılıyor. Şeye çarpıyor çünkü Muhammed'e çarpıyor. Ardından Atilla engelleniyor.
Hı.
Hani bir zincirleme bir <clears throat> olay dönüyor.
İki kişi pite girmek zorunda kalıyor. Bir kişinin de 5 saniye zararı var arkadaşlar.
Evet. Yani zincirleme bir şey başlatıyor adeta. Kaza ya da engelleme zinciri. Ben aslında 2 ile 3 arasında gidiyorum. Siz ne diyorsunuz?
Ya ben ikiye katılıyorum aslında ya. Çünkü Hakan abinin de bir önceki olayda hani burası Monaco yorumuna katılıyorum.
2 mi?
Biraz da ondan dolayı bu kazanın olduğunu düşünüyorum.
Evet.
O yüzden 2 diyorum yani. Ama başka bir pistte böyle bir olay olsaydı kesinlikle 3'ü desteklerdim.
Evet. 3. Ben de başka bir pist olsa kesinlikle 3'ü desteklerdim. Monaco adı altında 2 diyorum arkadaşlar. Ya ama bak tekrar ediyorum bunu izleyenler için Monaco adı altında 2. Yani başka bir yer olsa kesinlikle 3.
Fırat Özdemir'e değil mi? Yanlış anlamadım.
Evet, Fırat Özdemir'e 2 ceza puanı.
Biraz. Evet.
Evet. Şimdi son bir olay kaldı. O da Enes Hoş'un yarış dışı kaldığı an. İlk önce isterseniz Can Dereboylu'dan izleyelim. Bu arada şöyle yapayım. Bir tur bindirme gibi bir durum yok. Can Dereboylu 6. Enes Hoş 7. sırada. Burada Enes Hoş kanat kırıyor. Daha sonra son sektörde bu şekilde yarış dışı kalıyor.
Bununla ilgili konuşmak istediğim bir şey var ama siz bir bitirin ondan sonra.
Sürücüden de video istedik. Onu da Enes'in görüntüsünü de şimdi beraber izleyelim. İlk önce aslında kontrolcüde bir şey mi var, bozukluk mu var diye tereddüt ettim ama ben bu videoyu izlediğim zaman sürücünün bilerek duvara çarptığını izlenimi aldım ben. Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, evet.
Evet Hakan abi sen bir şey
Yani kanat kırıyor ve sinirine, öfkesine hakim olamıyor.
Evet. Ya bana da biraz da öyle geldi açıkçası.
Şimdi arkadaşlar bu videoyu izleyen Enes ya da bir başkası kimi izliyorsa her zaman hızlı olacağız diye bir şey yok ya da yani rakipleriniz sizden yavaş olabilir. Ben bu kazanın neden gerçekleştiğini çok iyi biliyorum bu arada. Yani bunu buradan açıklamak istemiyorum. Ama bu yarışın nedenini iyi biliyorum.
Tamam abi. O şey.
Aynen. Yani Kimse kimseyle yarışmak zorunda değil. Yarışmayabilirsiniz. Lige gelmek istemeyebilirsiniz. Ama böyle hareketler yapmanız uygun değil. Sadece şunu soruyorum. Asrın niye böyle şeyler yapmıyor? Ya da Emirhan niye böyle şeyler yapmıyor? Emirhan daha önce liglerde hep birinciydi. Bir sürü rekorlar hep Emirhan'daydı. Niye Emirhan böyle bir harekette bulunmuyor? Niye Karaca böyle bir şey yapmıyor? Yani rakibin senden yavaş diye ya da geçerken kanat kırdım diye sinirlenip yarışı bu şekilde manipüle etmek bize yakışıyor mu? Yakışmıyor mu? Ben çok merak ediyorum. Ve bence onu da söyleyeyim. Hani siz şimdi buradaki harekete göre kaç ceza puanı vereceksiniz? Kurala göre mi konuşuyoruz?
Şimdi açıkçası bu kuralı yazarken böyle bir durumu ben hiç düşünmemiştim. Sadece yani çünkü gerçekte de böyle bir olay olmadığı için, yani FIA'nın kendi kural kitabında da böyle bir olay olmadığı için tabii Singapur 2008'i <laughs> şeye bırakıyoruz burada.
Evet.
Yani onu baz alacaksak men etmemiz lazım spordan, <laughs> oyundan.
Aynen <laughs> aynen. Ya ben burada şey düşünüyorum. Aslında ya burada kendi isteğim bu maddede bir ceza puanı yazıyor. Kendi isteğim bir ceza puanından daha fazla bir ceza vermek burada. Ancak ben kuralda yazılan şeyi uygulamak istiyorum. Beşinci turda bu kaza yaşandı ve daha sonrasında güvenlik aracı yarışa girdi ve bütün pilotların stratejileri ona göre değerlendirildi. Ona göre değiştirildi. Hatta Emirhan Karaca mesela podyuma çıkmasının bir sebebi de bu aslında, öyle düşünebiliriz. Yani yarışın tamamen kaderi değişti. Bu yüzden hani kuralda yazan neyse onu uygulamak istiyorum ben burada. O da bir ceza puanı. Siz ne düşünüyorsunuz?
Emirhan?
Ben de sana katılıyorum. Yani şu an için bir ceza puanı vermek, kuralları uygulamak olacak.
Hı hı.
Ama belki sonraki sezon için buna bir güncelleme gelir. Yani onu da şimdiden söyleyelim.
Evet arkadaşlar, buna bir sonraki sezon kesinlikle ama kesinlikle güncelleme gelecek. Yani bu şart. Ben bu hareketin bir ceza puanı komik geliyor ama mecbur kurallarda böyle yazmışız. Böyle uygulamak zorundayız. Ama hiç içime sinmiyor. Çünkü yapılan kendisini geçiyorum diğer yarışçılara bir hakarettir. Hoş değil. Hiç hoş değil yapılan hareket. O yüzden bir yazıyor. Mecbur bir veriyoruz. Ama kesinlikle bu değişecek bir dahaki sezon.
Evet.
Bu çok kötü bir hareket. Hiç etik değil.
Böyle <laughs> evet. Böylelikle Monaco Grand Prix ile alakalı itirazları tamamladık. Hakan abi istersen sen bir çıkış yap videoya.
Arkadaşlar bundan sonraki videoları, ya bundan sonraki olay incelemelerini video olarak düzenli bir şekilde bir aksilik çıkmadığı sürece YouTube'da açtığımız bir kanala Yüklemeye devam edeceğiz. Bunu yapmamızın bir amacı da hakemleri çok fazla özelden yargılıyorsunuz ve aslında günahını alıyorsunuz. Biz gerçekten çok uğraşıyoruz. Bugün ne kadar uğraştığımızı bilmiyorum. Belki bir saat uğraştık ama biz normalde daha fazla uğraşıyoruz. Bazı günler 2 saatimizi bu işe veriyoruz ve bazen ciddi anlamda yoruluyoruz. Bir de sizden anlayışsız şekilde, yani herkes kendine göre haklı olduğuyla alakalı yorumlar aldığımızda biz daha çok yoruluyoruz. İnşallah bu videoları izler, bizleri daha stabil, daha güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz diye düşünüyoruz. Başka bir incelemede tekrar görüşürüz. Kendinize dikkat edin.